Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Sevgili gençler merhabalar, ben Adem Hocanız. Bu videomuzda arkadaşlar mutlak değerde geliştirici test altıyı çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz şu şekilde: mutlak değer iki x eksi bir artı mutlak değer üç x artı bir ona eşitse denklemin kökler toplamı nedir? Şimdi arkadaşlar denklemin kökler toplamı dediği ifade, yani bu denklemi sağlayan x değerlerinin hangilerinin olduğunu soruyor. Şimdi bizim mutlak değerde yaptığımız işlem şuydu arkadaşlar. Yine kritik nokta bulacağız ve o kritik noktalara göre mutlak değerden çıkartacağız. Birinci kritik noktamız arkadaşlar iki x eksi biri sıfıra eşitlersem iki x eşittir bir olur. iki ile sadeleştirdiğim zaman birinci kritik noktam bir bölü iki. üç x artı biri sıfıra eşitledim. üç x eksi bir oldu. üç ile sadeleştirirsem ikinci kritik noktam eksi bir bölü üç olacak. Ben bu kritik noktaları arkadaşlar küçükten büyüğe doğru sıraladım. Eksi bir bölü üç, bir bölü iki. Yani şurayı birazcık mesafeyi açayım arkadaşlar, işlem yapabilmek adına. Şurası da bir bölü iki olsun. Şu aralığımız arkadaşlar eksi sonsuzla eksi bir bölü üç. Şuraya da artı sonsuz yapıyorum. bir bölü iki ile sonsuz arasındaki sayıları inceleyeceğim. Şimdi arkadaşlar eğer bizim x dediğimiz sayı eksi sonsuzla eksi bir bölü üç arasında olsaydı şu aralıkta. Şimdi şu ilk ifadenin içerisindeki sayı arkadaşlar e, negatif midir pozitif midir onu hesaplamamız lazım. Mesela siz buraya x yerine bu aralıktan bir sayı alın. Eksi bir yazdığınız zaman negatif olacak. Yani eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi iki x artı bir olacak. Peki diğer ifade arkadaşlar e, sıfırdan yine küçük olacağından dolayı ben bunu da eksiyle çarparak çıkartacağım. Eksi üç x eksi bir, bu da eşittir on. Burayı düzenlersek burası eksi beş x olur. Artı bir eksi biri yok etti. Eşittir on. X de buradan eksi beş ile sadeleştirirsek eksi iki. Arkadaşlar bu eksi iki eksi sonsuzla eksi bir bölü üç arasında olduğundan dolayı denklemin köküdür. Yani bunu alacağız. Eğer sayımız eksi bir bölü üç ile bir bölü iki arasında olsaydı birinci ifade negatif çıkacaktı. Yani burası eksi iki x artı bir.
İkinci ifade arkadaşlar pozitif bir değeri sahip olacak. üç x artı bir diye çıkarttık. Bu da ona eşit. Düzenlersem arkadaşlar bu da bir tane x kalır. Artı iki eşittir on. X değeri de buradan sekiz olarak bulunur. Yalnız bu sekiz eksi bir bölü üç ile bir bölü iki arasında olmadığından x değerini kabul edemiyoruz. bir bölü iki ile sonsuz arasında incelersek ikisi de pozitif olacak. Yani dışarıya mutlak değerden aynen çıkacaklar. üç x artı bir eşittir on. Düzenlersek bunlar birbirini götürür. beş tane x'in değeri ona eşit. X de buradan iki olarak bulunur. iki de bir bölü iki ile sonsuz arasında bir sayı olduğundan dolayı x'i iki alacağız. O zaman arkadaşlar bu değerin kökler toplamı birisi eksi iki, öbür ifade de artı iki olduğundan toplarsak sıfır değerine ulaşacağız. Cevabımız Bursa seçeneği. Diğer sorumuz üç sayısı mutlak değer iki x eksi beşten küçük, yediye eşit ve yediden küçük olacak. Mutlak değerli ifade arkadaşlar iki sayı arasındaysa bir mutlak değeri içerisindeki ifadeyi aynen çıkartıyorum. Sınır noktalarını değiştirmiyorum. Bir de yine sınır noktalarını değiştirmeden eksiyle çarparak çıkartıyorum. Eksi iki x artı beş küçüktür yedi. Düzenlersek eksi beşi gönderdim. sekiz ile on iki arasında olacak. iki ile sadeleştirdim. X dediğim değer dörtten büyük, altıya eşit ve altıdan küçük sayılar. Peki bu ifadeyi düzenlersek yine artı beş eksi beş diye gönderdim. Eksi iki, eksi iki x, iki olacak. Eksi iki ile sadeleştirirsek bir, yön değişti, x yön değişti, eksi bir olacak. Kaç tane sağlayan tam sayı değeri vardır? dört ile altı arasında arkadaşlar beş ve altı alacağız. iki adet. Eksi bir ile bir arasında eksi bir var. sıfır var. Buradan da iki tane gelecek. Yani toplamda arkadaşlar bu değeri sağlayan dört tane tam sayı değerimiz var. Evet, üçüncü sorumuz arkadaşlar. Mutlak değer x artı üç mutlak değer x eksi beşten büyük ise çözüm aralığı nedir? Şimdi ben yine kritik noktaları buluyorum. Mutlak değer içerisindeki ifadeyi sıfıra eşitledim. Buradan x değerimiz eksi üç geldi. X eksi beşi sıfıra eşitlersek x değerimiz de yine buradan beş gelecek. İki tane kritik noktamız var. Ben aralık oluşturuyorum yine.
Eksi üç küçük kritik noktamız, öbür kritik noktamız beş. Eksi sonsuzla eksi, eksi üç arasını, eksi üç ile beş arasını, bir de beş ile sonsuz arasındaki sayıların durumlarını inceleyeceğim. Şimdi birinci ifadeyi incelersek ikisi de negatif olduğundan dolayı eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi x eksi üç. Öbür ifade eksi x artı beş. Eksi x ile eksi x birbirini götürdü. Eksi üç sayısı beşten büyük bir sayı olmadığından çözüm kümesi arkadaşlar eksi sonsuzla eksi üç arası olamaz. Eksi üç ile beş arasında olsaydı aradığımız x değerleri birinci ifade arkadaşlar e, artı çıkacaktı. Yani x artı üç diye çıkarttım. Öbür ifade beşten küçük olduğundan eksiyle çarpılacak. Eksi x artı beşe eşit. Düzenlersek burası iki x ikiden büyük, x de birden büyük sayılar olacak. Yani bizim birden büyük ama beşten küçüktü bu incelediğimiz aralık. bir ile beş arasındaki sayılar şu an sağlıyor. Peki beşten büyük olursa arkadaşlar ikisi de mutlak değerden aynen çıkacak. X'ler birbirini götürdü. üç sayısı eksi beşten büyük mü? Evet. O zaman buradaki tüm aralıktaki x değerleri bu çözüm kümesini sağlar. Öbürden buradan da arkadaşlar şu eksi üç ile beş arasından da birden büyük sayılar çıkmıştı. O zaman bizim çözüm kümemiz birden büyük bütün sayılar olacaktır arkadaşlar. Birden büyük bütün sayılar, yani doğru cevabımız Bursa seçeneği. Evet, gelelim bu soruya arkadaşlar. X ve Y gerçel sayılar olup Y sayısı x artı ikiye eşit. Bizden m çarpı x eksi y'nin mutlak değeri artı dört çarpı y eksi x'in mutlak değeri toplanmış yirmi olduğunu söylemiş. M'nin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım isterseniz. Benim şurada x eksi y'yi ve y eksi x'i bulmam lazım. O zaman şöyle yapalım. X'i ben karşıya atarsam y eksi x'in değeri arkadaşlar ikidir. Bunu eksiyle çarparsanız x eksi y'nin değeri de eksi ikiye eşittir. O zaman mutlak değeri düzenliyorum. M çarpı x eksi y'nin değeri eksi ikiye eşit. Artı dört çarpı y eksi x'in değeri de ikiye eşit. Bu da yirmi olarak bulunur. Buradan eksi iki artı iki diye çıkacak iki m. Bu da iki iki diye çıkacak. dört ile çarpıldı. sekiz eşittir yirmi olacak. iki m eşittir sekizi karşıya attık on iki. M de buradan altı olarak bulunur. Doğru cevabımız Edirne seçeneği.
Evet, gelelim diğer sorumuza. Mutlak değer üç a eksi iki sekize eşit ve sekizden büyük. dokuz a kare dörtten küçük olduğuna göre a'nın çözüm kümesi nedir? Şimdi burada arkadaşlar her iki eşitsizliği de sağlayan a değerlerini kesiştirmemiz lazım. Şimdi ben birinci mutlak değerli eşitsizliği incelersem mutlak değerli bir ifade bir sayıdan büyükse iki tane eşitsizliğimiz vardı. Bir mutlak değerin içerisindeki ifadeyi bu sayıdan büyük yapıyorduk. Bir de bu ifadeyi arkadaşlar e, bunun negatiflisinden küçük veya eşit yapacağız. Peki burayı düzenlersem üç a sayısı ona eşit ondan büyük. Her tarafı üçe böldüğüm zaman aradığım a sayısı on bölü üçe eşit ve ondan büyük olacak. Burayı incelersek üç a sayısı eksi altıdan küçük. Her tarafı üçe böldüğüm zaman a sayısı da eksi ikiye eşit ve ondan küçük sayılar olacak. Peki şu ifadeye geçersek arkadaşlar dokuz a kare sayısı dörtten küçük. Her tarafı dokuzla sadeleştirirsem dört bölü dokuz olur. Karesi dört bölü dokuzdan küçük olan sayılar arkadaşlar aslında bunların kare kökünün eksilisiyle artılısı arasında, yani eksi iki bölü üç ile artı iki bölü üç arasında değerler alacaktır. Şimdi o zaman bunları bizim kesiştirmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi birinci ifadede A değerinin eksi ikiden küçük olması lazımdır diyor. Bu aralıkta eksi ikiden küçük değerler yok arkadaşlar. Diğer ifademizde de on bölü üçten büyük değerler olacak diyordu. Bizim on bölü üçümüz eksi iki bölü üç ile artı iki bölü üç arasında değil. O zaman şu ikisiyle şu ifadeyi kesiştirdiğimiz zaman ortak bir alan olmadığından arkadaşlar çözüm kümemiz boş kümedir. Yani doğru cevabımız Edirne seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, bu sorumuz mutlak değer x eksi üç çarpı mutlak değer x artı dört x eksi üçe eşitse bu denklemi sağlayan çözüm kümesi hangisidir? Şimdi arkadaşlar şıklardan gidilebilir ama biz öğrendiğimiz en temel şeyden gidelim. Kritik noktadan gidelim. Mutlak değerin içerisini sıfır yapan ilk değerimiz arkadaşlar üçe eşit.
X artı dördü sıfıra eşitlersem ikinci kritik noktamız eksi dört. Yani şunu yapacağız arkadaşlar. Eksi sonsuzla eksi dört arasındaki sayıları inceleyeceğiz. Eksi dört ile üç arasındaki sayıları inceleyeceğiz ve üç ile artı sonsuz arasındaki sayılara bakacağız. O zaman birinci aralığımızı inceleyelim arkadaşlar. Eğer x sayımız eksi dörtten küçük bir sayı olsaydı birinci ifade eksi ile çarpılarak çıkacaktı. Yani x eksi üçü eksi ile çarpacağım. İkinci ifade de arkadaşlar eksi ile çarpılacaktı. Burası da x artı dört olacaktı. Bu da x eksi üçe eşit. Şimdi eksiler birbirini artı yapar. Yani burası x eksi üç çarpı x artı dört eşittir x eksi üç olur. Ben bunları sadeleştirebilirim ama sadeleştirdiğim şey kök olduğundan bunu sıfıra eşitledim. Geriye arkadaşlar x artı dört eşittir bir kaldı. Buradan da x eksi üç olarak bulunur. Buradan x değerimiz üç gelecektir. Yalnız bulduğumuz x değerleri arkadaşlar bu aralıkta yoktur. O yüzden sağlamayan değerleri bulduk. Bunları almayacağız. Peki eksi dört ile üç arasında inceleseydik arkadaşlar. Birinci ifademiz negatif çıkacaktı. Yani biz bunu eksiyle çarpacaktık. X eksi üç olacak. İkinci ifademiz pozitif olacak. Yani x artı dört diye çıkacak. Bu da x eksi üçe eşit. Yine ben eşitliğin her iki tarafında x eksi üçleri birbirine yok ettim. Ama yok ettiğim şey kök olabilir. Bunu sıfıra eşitledim. Buradan x üç diye bir kök buldum. Diğer ifadeyi eksiyle çarparsak eksi x eksi dört bire eşit olacak. Buradan da arkadaşlar eksi x eşittir beş, x eksi beş gelecektir. Eksi beş bu aralıkta olmadığından almıyoruz. Yalnız x üç bu aralıkta olduğundan dolayı denklemin çözüm kümesine ait. Yani kritik nokta denklemi sağlıyor. Peki üç ile sonsuz arasında incelersek arkadaşlar birinci ifade ve ikinci ifade ikisi de pozitif olduğundan dolayı x eksi üç çarpı x artı dört sayısı x eksi üçe eşit. Yine ben x eksi üçleri sadeleştirdim. Bu sadeleştirdiğim şeyi sıfıra eşitlersem yine üç kökünü bulacağım. Bu zaten sağlıyordu. Bir de x artı dördü bire eşitledim. X de buradan eksi üç gelir. Yalnız eksi üç bu aralıkta olmadığından bunu almıyoruz. O zaman denklemi sadece tanımlı kılan ifade arkadaşlar üç seçeneği olacaktır. Doğru cevabımız Bursa seçeneği.
Evet, son sorumuz arkadaşlar üslü sayılarla ilgili bir işlem ve mutlak değerle ilgili bir işlem. Şimdi dört ve sekizin ortak sayıları arkadaşlar ikidir. O zaman ben bu sayıları ikinin kuvvetlerine göre düzenlersem, yani birinci ifade ikinin karesinin mutlak değer x artı birinci kuvveti. Diğer ifade arkadaşlar ikinin küpünün mutlak değer x eksi birinci kuvveti. Kuvvetin kuvveti varsa kuvvetler çarpılır. O zaman iki çarpı x artı bir eşit olacak arkadaşlar üç çarpı mutlak değer x eksi bire. Çünkü taban sayıları eşit olduğundan üstleri birbirine eşitledim. Şimdi burada arkadaşlar yine kritik noktalarımız var. Biz bu kritik noktalara göre işlemler yapalım. Kritik noktalarımız x artı biri sıfıra eşitlersem eksi bir gelecektir. X eksi biri sıfıra eşitlersem x değerimiz bir olacak. dört tane kritik noktayı, iki tane kritik noktayı inceliyorum. Eksi sonsuzla eksi bir arasındaki sayılar için, eksi bir ile bir arasındaki sayılar için bakacağım. Bir de bir ile sonsuz arasındaki sayıları inceleyeceğim. Şimdi eğer sayımız eksi birden küçük olsaydı arkadaşlar, birinci ifade eksi ile çarpılarak çıkacaktı. Yani ben burayı eksi iki çarpı x artı bir diyebilirim. Bu da eşit olacaktı. Burası da yine negatif olarak çıkacak. Yani bu da eksi ile çarpılacak. Eksi üç çarpı x eksi bir. Düzenlersek eşitliğin her iki tarafında eksiler birbirine götürürse burası iki x artı iki eşittir üç x eksi üç olacak. Buradan da x değerimiz beşe eşit. Yalnız bu beş eksi sonsuzla eksi bir arasında olmadığından denklemin çözüm kümesi değil. Eksi bir ile bir arasını incelersek arkadaşlar bu sayımız e, eksi birden büyük sayılar olduğundan dolayı birinci ifade pozitif bir sayı çıkacak. Yani ben burayı direkt iki ile çarpacağım. iki çarpı x artı bir. Öbür ifademiz arkadaşlar negatif çıkacak. Yani ben burayı eksi ile çarparsam eksi üç çarpı x eksi bir olacak. Düzenlersem burayı iki x artı iki eşittir eksi üç x artı üç. beş x eşittir bir olacak. X de buradan bir bölü beş olarak bulunur. bir bölü beş eksi bir ile bir arasında olduğundan dolayı denklemin çözüm kümesinin elemanıdır. Alacağız. bir ile sonsuz arasındaki sayıları incelersek arkadaşlar ikisi de aynen çıkacak. Yani ben burayı iki çarpı x artı bir eşittir üç çarpı x eksi bir diyeceğim. Düzenlersek iki x artı iki eşittir üç x eksi üç. Buradan da x değeri beş gelir. beş de yine bir ile sonsuz arasında bir değer olduğundan denklemin çözüm kümesinin elemanı olacak.
O zaman e, bu alabileceği değerlerin çarpımı da arkadaşlar bir, bir bölü beş ile beşi çarparsak beşler birbirini sadeleştirir. Sonuç bir olarak bulunur. Cevabımız Adana seçeneği. Evet arkadaşlar, son sorumuzdu. Üslü sayı ve mutlak değerle ilgili bir soru çözerek bitirdik. Mutlak değerle ilgili soru çözümlerine devam ediyoruz. Bizleri izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.